Yapabilirim bilmiyorum ki. <laughs>
Of. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ya.
Merhaba arkadaşlar, çılgın derecede güzel videoma hoş geldiniz.
Bugün babama şaka yapacağım arkadaşlar. Babam oturduğu yerde uyudu gerçekten. Çünkü yorulduğu için herhalde uyumuş olabilir. Ay saçımı çok düzeltiyorum. Neyse sessiz konuşuyorum. Şimdi böyle onu korkutacağım. Ama nasıl korkutacağım arkadaşlar? Daha planlamadım. Bence direkt yanına gidip şey yapayım. Çünkü babam zaten beş dakikada dalıyor yani oturduğu yerde. Hatta size göstereceğim şimdi. Arkadaşlar. Niye boydan çekiyorsam arkadaşlar. Neyse işte. Şimdi
Gelin babama korkutalım. Bu efsane bir şaka olacak arkadaşlar.
evet arkadaşlar, kamerayı buraya sabitledim. Babam nasıl olsa arkadaşlar şu an beşinci uykusunda olduğundan dolayı. Bakın arkadaşlar, klasik kontrol yapıyorum. Bu kaç? Arkadaşlar ne yapabilirim şu an? Adam uyuyor ve derin uykuda galiba, saat on bir gibi, on iki şu an. Ya ne yapabilirim bilmiyorum ki. <laughs>
Of. Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar ya.
Ay, korktum ya.
Baba ne oluyor? Arkadaşlar hemen uyandı. Niye hemen uyanıyorsun baba?
İrkildim babam, sandım düşüyorum abi.
Arkadaşlar ya öf. Ben daha çok uzatmayı planlıyordum. Krem şanti falan da dökebilirdim. Şş, bunu sonra yaparız. Neyse arkadaşlar. Baba ne düşünüyorsun? Başım mı ağrıyordu?
Baba, başım ağrıyor hala tutunca.
Babamın verdiği tepki. Gerçekten arkadaşlar nasıl bir videoydu baba, nasıl bir şakaydı? Sen de benden intikam alacak mısın baba?
Bakalım zaman gösterecek.
Tamam. O zaman videoyu kapatalım arkadaşlar.
Tamam.
Uykulu musun baba?
Biraz.
Tamam arkadaşlar, videoyu kapatalım. Ben de yoruldum şu an. Tüm gün video çektim, bilmem neler yaptım işte öyle. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve bir sonraki şaka ne olsun? Bunları da yazın. Şaka fikirlerinizi bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın.